Emir Morda ile altı maçta hiç win alamamış. <laughs> Ne normal.
<laughs> Harbi mi?
E normal yani. Warwick Jungle herhalde. Bel'Veth banlamış.
O zaman Morda, Morda oynamamız zamanı geldi. Mecbur.
Yok ya, oynamam mümkünse Demir.
<laughs> Kazanacağız yani. O Dread'i düzeltelim.
Ivern almayacağım kanka ya. Kusura bakma. Sorry. Ne alacağımı da düşünmedim.
Harbiden bu arada altı kere Morda oynamışım. Hepsini kaybetmiş.
Bu arada Ivern alsam arkadaşlar, ciddi söylüyorum, şaka değil, yine kazanacağız. Eminim kazanacağımızı ama işte yayın yaptığımız için çok da sıkılmayın. Yayın dışı olsa şuraya yine Ivern çekerim şu piklere. Ama ya anla alamıyoruz anlık. yüzde yüz free win bu arada.
Mecbur abi o zaman ben de eğlence hero'su alayım.
Bir de Warwick var. Hiçbir şey yapamaz Ivern'a karşı Warwick. Sıfır hasar. Bota yürüyeyim. Abi bu adam ölmezse ayıptır ama ya. Bro. My bros. Neyse bot bize pushluyor. Burayı nasıl kaybettik yine ya? Neyse. Ne? Hadi go ya madem öyle. Of. Of. Oh.
<laughs> Ne yapıyorsun abi?
İçim bir tuhaf oldu. Ha? Ne oldu? Hoşuna mı gitti?
<laughs>
Tapta kafana vuruyor herhalde yine. Sen salak salak gülmeye başladın Emir. İyisin değil mi? Kötü hissettiğimi söyle, ben arayayım ambulansı. İlk yardıma gelsin ha? Kötü hissettin mi söyle bana kendini.
Recep İvedik misin abi sen?
Aynen.
<laughs>
Ne ward var herhalde buralarda. Ups. Oo. Takım neymiş böyle ya? Bizim Taliyah da iyi oynuyor ya. Taliyah'ın da hiç affı yok bu arada. Gördüğü farma da yapışıyor yani herif. Oraya yetişirsek kazanırız. Bize doğru gelmesi lazım ama. Aa, Ejder slow atacak galiba.
Bırakalım skoru. Ejder'i de alalım bari. Bu takım neymiş böyle ya? T C L'e koy, ilk on beşe oynasın bu takım. Top lane'i değiştirsek ilk dörde girer de.
<laughs>
Nereye gidiyorsun lan Emir? <laughs>
Gideceğim ne sanırsın?
Jax'a yazıyorum ben şimdi ya. Deli oldu bu çocuk diye, kafasına çok vurma diye.
<laughs> Mecbur kendime gank atacağım böyle.
Leo.
Tarzsızlık oldu biraz.
Kaybedersek görürsün şanssızı report yiyince.
Yok, taşıyacağım ben.
Tamam mı? Gel al kanka, bir sus anasını satayım, bir oyun oynayak al. Aman ne ağladı takım ya her şey için. Ağlama, ping atma. Oğlum bizim Zac'in on dört milyonu var lan. Emir. on dört milyon kesmiş Zac. beş level.
<laughs>
İyi bir şey mi yaptı? Bota gidiyor. Ben bir de rift açacağım bu arada.
Böyle kazanılıyor demek ki oyun zevkli.
Rift'i tapa açayım bari, bekle. Yarı canla geliyorum. Yani hatta E Q R'lik manam olacak sadece. Birer tanecik. Savaş bakayım, geldim. Keser miyiz? Ben R atarsam sen içeri giremeyeceksin. Ben burada... Emir ne yapıyorsun?
Tut abi kafasından. Of. Ya mecbur ama denemen lazımdı yani.
Ölüyordun lan.
Başka türlü kaçar.
Gel rift açalım.
Beşi var.
Yine shutdown verdik. Neyse Yasuo şey Alistar'a gitmiş.
Yok bu arada orada.
Ne yapıyor oğlum bu herifler? Takıma bak. Yasuo, Taliyah, bot lane, Zac mid lane.
<laughs> Nuh'un gemisi.
Ben base'liyorum ya. Base'lemeyeyim mi? Base'leyelim bence, sonra alalım. Canım, canlarımız çok az zaten. Yani manam yok ki ben. Boz, base'i bozmamın bir anlamı yoktu. E Q'luk manam, E'lik manam bile yok. Sıfır manayım. Boşuna bozdum base'i.
İstedi ya shutdown vermeyi.
Diyecek bir şey yoktu artık. Çıkmamız gerekiyordu da. Mid'i alacak. Gerçi alırken ölür gibi o. Yasuo bırakmaz peşini. Sanırım. Oo.
Aa, yanlışlıkla iki tane kill aldım. <clears throat> Bakayım burada mı adam? Biri flash mı attı lan? Zac flash atmış. Sonra mı açacak Rift'i bu? Nexus'a mı açacak? Herhalde öyle yapacak. Adama ne oldu lan öyle? Oğlum ne oluyor lan? Koptum. Vallahi. Emir hala orman mı dönüyorsun utanmadan ya? Hala kuşları muşları alıyor ya. Şu ultisini alayım şunu.
<laughs> Red alıp geleyim. Geliyorum.
Hala kuş dönüyor ya yukarıda. Oyunu bitirek diyoruz.
Red aldım, red önemli. Geliyorum, neredesiniz?
Zahmet etme Emir ya. Boş ver, zahmet etme ya.
Dayanın, yoldayım. Aa, dostumuz ölüyor. Geldim abi, atla bir anda. Slow at.
Slow ya da.
Tam kaçar bende bu.
Ah, Goredrinker'la yaşarım belki dedim. Ölsün, sıkıntı yok. Bitirirsin ya, Wave var. Ali Rıza geliyor sadece, bir şey yapamaz. Utanmadan deflemesin artık zaten oyunu. Daha neyi defliyorsun ki kanka? Dönüp dönüp, dönüp kessen onu. Gerçi ultin yok. Kule B N Base atacak lan sana. Bilemez misin zaten?
Bir aldım en azından. Bunlar sinirlendi bana.
Öldün ki.
Ya Jax var ya böyle kafanı. İzlik herif ya. Tamam, ben adamları baitledim buraya, bitirin şimdi oyunu.
Sürekli çıkak şu oyundan.
<laughs>
Tam ağırsız bu herif ya.
Güzel. Bottaki fightlarda oyun bitti zaten direkt. Bizde bir tane O T P var ya. Tahmin ettiğim kişi ise. Bizde fena bir tane O T P var. Fenalar fenası. Warwick banlandı mı? Banlanmadı. Şu çocuk Warwick olması lazım. Top lane'imiz. İlkini öyle hatırladım. Buff'lı Lee Sin geldi mi? Gelebilir. Udyr var karşıda. Fiora banlamış. Top lane değildir herhalde. Jungle'dır değil mi? Fiora ban. Of, Lee Sin oynarım aslında ya. First pick Warwick diyor herif. Alayım. Ya da o mu alacak bilmiyorum. Adam pick yapmıyor kanka. Aldı. Evet, Warwick O T P'ymiş herif. Geliyor bana. Bu arada Vi ve Wukong yine iyi olabilir. Yani bu adam bir sürü armor kasacak ya. Armor kırmak iyi. Black Cleaver artı. Char'ların kendi armor kırması var. Çok A D olmuş bunlar. Bir şey değil mi size arkadaşlar? Bu Udyr top lane ya. Wukong jungle, Yasuo A D carry. Abi ne istesem ki? Lee Sin alayım mı? Aa, A P lazımdır. Lilia oynayayım mı ya? Lilia. Oğlum sen geri zekalı mısın? Adama üç tane char söyledim. Don't have diyor. Ulan aptal herif. Char'ın yoksa benden niye pick istiyorsun sen? Geri zekalı mısın? Adam Voli bir aldı bana ya. Ben oynamam Warwick. Ne salak herifler var ya. Cık, tövbe tövbe. Şurada pink ward var. Bunun flash'ı yok. Ah be, alsaydım keşke. Buraya bırakalım, lane güzel duruyor. Ee, Ignite'a kaldı ya. Wall'dan vuramadı bizim çocuk. Lol. Ne kadar yavaş benim char ya, anasını satayım. E'yi vursam ölmüştü de. Ben öldüm şimdi. İyi de yaşadık bari. Yapma kanka, Yasuo gelecek. Oo. Rezil player. Oho, rezil kepaze player. Disgustly bad. Mecbur alacağım farmlarını.
Ezreal'a gitmeyeceğim, camp alacağım. Dedim çıkıyor. Acaba karşı Blue'ya da mı gitsem? Bir de dive bakayım ya. Benim ultim olursa biraz sıkıntı ama dive atabiliriz bence buraya. Atabilirsek. Parayı paylaşmasa aslında Jax. Şey Jarvan. Tamam, Rift'i sonra açacağım ya. Şimdi değil. Ben iyi durumdayım. Rift'i aldık. Bir de Rift'i verirsek güzel olur bayağı. Oo, ölüşe bak herifin. Oo, ölüşe bir bak kanka. Flash falan var bir de. Ölüşe bir kes kanka adamın ölüşü. Ay Bard'ın oynayışa bak. Midem bulandı. Ey midem bulandı. Hemen yemek yemem lazım. Mide ilacı var mı arkadaşlar? Bana mide ilacı lazım. Midem bulandı. Para lazım. Eh, ağzıma kötü bir tat geldi. Yapma kankam. Hiç gerek yoktu o flash'a. Hiç gerek yoktu. Abartma sen de brom ya. Abartma bazı şeyleri yani. Bazı şeyleri de abartmayı seviyorsunuz yani. Karşı red çıkıyor. Yok mu Warwick'in orayı kesmesi peki? Bariyeri yokmuş. Karşı bot gelebilir buraya belki. Şunu istiyorum ben ama. Heh, alabilirdim aslında ama. Frozen Heart almak istiyorum şu an.
Buradan çıksak iyi olur. Ben Frozen Heart alacağım galiba. Yasuo'ya karşı, Udyr'a karşı, Wukong'a karşı. M R almayacağım. Karşı mid lane elli C S sıfır beş oynuyor. A P hasarları yok gibi çok. Base atamadım ya arkadaşlar. Camplerimi almadan da atmak istemedim. Yani Rift'e çıktı şimdi. Top'ın arkasına gitmem gerekiyor. Çok agresif oynuyor çocuk. Ölecek yine. Yani ölmemesi mümkün değil orada. Yetişmeye çalışayım. Oo, çok abarttık ya. Ben abarttım. Ben abarttım abi. My bad ya. Çok fena abarttım hem de. Hiç gereksiz yani. Hiç gereği olmayan bir abartma. My bad. Yani adam kaçmış zaten. Daha sen kulenin altında onu yakalasan ne olur? Yakalamasan ne olur yani adamı, değil mi? Mantıken. Benim hatam. Yani biraz belliydi ama yani. Satmayalım oyunu ya. Çok boş ölüyoruz. Ben de dahil herkes boş boş ölüyor. Gereksiz shutdown var. Hmm, sıkıntılı bir oyun. Rift alıyor. Oğlum ulti atmasan ölmeyeceğim. Bro. Abim adamın arkasında mı bekleyeyim şimdi ben? Geliyorlar çünkü buraya. Ama üç dört kişi geliyor yani kanka. Savaşacak mıyız üç dört kişiye karşı? Sen kaç, sen kaç. Kaçarız bu arada kaçmak isterse bu. Okey gibi.
Let's go motherfuckers. <clears throat> It is fire yazdım, anasını satayım. Free yazacağım o. Crystal ateş ediyor ya resmen. Hey hey hey, bedava baron var. Hey hey hey. Adamların en güçlü iki oyuncusu öyle, hadi. Uyumayın abi. Uyumayın. Şimdiye kadar yaralamış olmamız lazımdı. Bitir bunu. Tamam. Okey. Not okay. Ananı satayım senin. Ne kadar hızlısın öyle ya. Sal sal. Bir reset almaları lazım bence ama hadi bakalım. Bizim Ezreal bayağı güçlenmiş, onu korumak lazım. Boş E atmazsa, Bard'ı ultisi yiyip ölmezse okey gibi oyun. Ha bu arada bizim Jarvan'da da biraz A P var ya. O da Zhonya almış. Aa, adam kurtardı bizim çocuğu. Yani kurtar. Bizim Warwick'in kafası pek çalışmıyor gibi. Kafada biraz sıkıntı var çocuğun. Biraz I Q'da mı sıkıntı var çocuğun, anlamadım. I Q'sunda sıkıntı var ya. Oğlum bana bir gel de bir Q atayım lan adama kanka. Hayret bir şey ya. Ama döner keserim seni, şımarma. Ha, gel beni öldür diyor zorla ya. Zorla öldürecek kendini şimdi bana.
<laughs> Zorla kendini öldürtüyor ya kanka, kopuyorum ya vallahi. Yemin ederim kopartıyor beni çocuk ya. Karşı red var da almayacağım, adam doğuyor. <coughs> Can azaltma eşyası var mı bizde? Yok. Onu da Crystal alsın o zaman. Dur. Onu da Crystal alsın. Wukong var karşıda. Conqueror'lu. Sylas var aynı şekilde. Yasuo var Shield Bow'lu. Onu da Crystal alsın ya. Ne yapıyorsun Ezreal orada? Ne ne yapıyorsun ki yani mesela orada? Ay oynayışlara bak. Kepaze herifler size. Rezil kepaze herifler size. Utanmaz herifler. Ölüşlere bak. Ne kadar utanmaz heriflersiniz. Ya Bard şimdi ama senin o bacağına sıçarım ha. Şol eşek. Yeter. Benden bu kadar. Abartmayalımmış arkadaşlar. Karşıya da bakacaktım da. Kule bende. Zonya'm var. Artık yok. Cici. Oto atak vur Ezreal. Skill'leri kaçırıyorsun, oto atak vur. Skill'leri zaten tutturamıyorsun ya. Oto atak vur bari de hani şey olsun. Ezreal hasta mı bizim? Oyunu bitiremeyeceğini bilmiyor mu? İnhib alması gerektiğini bilmiyor mu? Adama söylemesek hala bottan oyunu bitirmeye çalışacak inhib almak yerine. Lan benim char kafayı yedi. <clears throat> Baron lazım bize ya. Şu an. Ah be oğlum, her yere, her gördüğünüz yere tıklamasanız ya. Çık gel baron alalım. Gel bırak onu kanka, gel barona gidelim sakin. Drake. Her yere zıplıyorlar anasını satayım ya. Baron değil kanka. Ejder ruhu varken önce ejder ruhunu alalım mantın. Direkt oyunu kazandıran bir ejder ruhu var. Ölmeyin. İnsan gibi oynayın da kazanak şu oyunu ya. Çok zor değil lan oyunu kazanmak. Şunu alacağız, kazanacağız. Lan gitti tek başına baron başlıyor. Bırakın o deliği takılsın, biz ejder alalım. Lan ne, ne bakıyorlarsa yesinler. Adam hala barona soru işareti atabiliyor kanka. Ejder alacağız dememe rağmen. Ne kadar... Ve özel bilerek falan mı? Özellikle falan mı yapıyorlar arkadaşlar bunu sizce? Ne diyorsunuz? Ölmeleri bayağı kötü şimdi. Oyunu da bitiremiyoruz. Adamlar barona gidecek. Wave, wave'leri temizleyecekler. <clears throat> Ekstra çaba sarf ediyor herifler oyun. Yani oyunu kazansak daha erken bitecek ve oyundan çıkacaklar. Ama adamlar bildiğin böyle kaybetmek için ekstra çaba sarf ediyorlar. Yavaş oynayalım burayı. Yavaş oyna. Let's go. Onun... What? Oyunum kasıyor adamın hızından, şaka mı? Yanlışlıkla Volibear alıp on dört iki yirmi oynuyoruz.
A summoner has disconnected. A summoner has disconnected.